Akademik Kimya YouTube kanalımızdan herkese merhaba. TYT videolarımıza devam ediyoruz. Zayıf etkileşimlerden bahsedeceğiz bu videomuzda. Magnezyum oksit bileşiğimiz var. Bir de CH3OH molekülümüz yani metanol molekülümüz var. Magnezyum ve oksijen atomları arasındaki bağı kırmak için gerekli olan enerji 3850 kilojül bölü mol. Burada şuradaki atomlar arasındaki bağdan bahsediyoruz. Magnezyum ve oksijen arasındaki atomlar arası bağdan. Dolayısıyla atomlar arasındaki bağ güçlü etkileşim olduğu için o bağı kırmak çok daha fazla enerji gerektiriyor. Fakat CH3OH yani metanol molekülleri arasındaki bağı kırmak, yani şuradan bahsediyoruz. Şuradaki molekülle buradaki molekül arasındaki bağlardan bahsediyoruz. Bunlar moleküller arası bağlar zayıf etkileşimlerdi. Onu kırmak da 35.3 kilojül bölü mol, yani ondan magnezyum oksitten çok daha düşük enerji gerektirir. Şimdi bağ oluşurken açığa çıkan ve bu bağı kırmak için verilmesi gereken enerjiye bağ enerjisi denir. Magnezyum ve oksijen atomları arasındaki bağı kırmak için gerekli olan enerji, metanol molekülleri arasındaki bağı kırmak için gerekli olan enerjiden çok daha yüksektir. Çünkü magnezyum ve oksijen atomları arasındaki etkileşim güçlü bir etkileşim, metanol molekülleri arasındaki etkileşim de zayıf bir etkileşimdir. Bu etkileşimleri birbirinden ayırmak için, yani kuvvetli etkileşim mi, zayıf etkileşim mi, bunun için bir rakam kabul edilmiş ve denmiş ki kimyasal türleri birbirinden ayırmak için gereken bağ enerjisi yaklaşık olarak 40 kilojül bölü molden eğer daha yüksek ise o zaman bu türler güçlü etkileşim olarak kabul edilir. Yani bir kimyasal bağ oluşmuştur denir. Eğer bu bağ enerjisi 40 kilojül bölü molden az ise o zaman da zayıf etkileşim olduğu kabul edilir. Zayıf etkileşimler moleküler yapılı bileşiklerin ve asal gazların fiziksel halleri, çözünürlükleri, erime noktaları, kaynama noktaları ve buhar basıncı gibi fiziksel özelliklerini belirler ve biz zayıf etkileşimleri Van der Waals kuvvetleri ve hidrojen bağları olmak üzere ikiye ayırmıştık. Zaten daha önceden de bu tablomuzu yapmıştık. Van der Waals kuvvetlerini de kendi içinde 5'e ayırıyoruz. Dipol-dipol etkileşimleri, iyon dipol etkileşimleri, dipol indüklenmiş dipol etkileşimleri, iyon indüklenmiş dipol etkileşimleri ve indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, yani ona bir diğer adı da London kuvvetleri deniyor. Şimdi bunları kısaca inceleyelim. Dipol-dipol etkileşimleri. Hidrojen klorür şöyle bir molekül yapısına sahip. Hidrojen klorür gibi moleküllerde kısmen pozitif, ki kısmen pozitif olan kısım hidrojen tarafı ve kısmen negatif yani klor tarafı. Yük merkezleri bileşiğin farklı yerindedir. Dolayısıyla klor daha elektronegatif olduğu için elektronların bulunduğu yük ağırlığı klor tarafında daha fazladır. Bu tip moleküller Molekülün kendi yapısı nedeniyle polardır. Zaten şu yapının tamamı polar bir yapı. Aradaki bağ da polar, molekül de polar. Bu nedenle buradaki polarlığa kalıcı polarlık denir. Çünkü molekülün tamamı zaten polar. Buradaki klor atomu hidrojen atomuna göre çok daha elektronegatif ve moleküle baktığınız zaman da molekülün elektron yoğunluğu, yük yoğunluğu klor tarafına doğru kaymış. Molekülün kendi zaten yapı olarak bir polarlığı var. İşte bu tip polarlığa kalıcı polarlık ya da kalıcı dipollük denir. İşte bu şekilde hidrojen klorür moleküllerinin kendi aralarında bir etkileşimleri var. Nasıl etkileşim var? Bir hidrojen molekülünün pozitif kısmı olan hidrojen ile diğer hidrojen klorür molekülünün negatif kısmı olan klor arasında etkileşim var. Yani birinin pozitif, diğerinin negatif kutbu arasındaki elektrostatik çekim kuvveti var. Buna dipol-dipol etkileşimleri diyoruz. Hidrojen klorür moleküllerinde olduğu gibi polar moleküllerin kalıcı dipolleri arasında oluşan bu etkileşime dipol-dipol kuvvetleri deniyor. Örnek olarak hidrojen klorürü zaten verdik. Kükürt dioksit, su ya da etil alkol gibi polar moleküller arasında dipol-dipol etkileşimleri vardır. Bu kuvvetler metalik bağ, iyonik bağ ve kovalent bağa göre oldukça zayıf etkileşimlerdir. Bir kere daha tekrarlayalım. Metalik bağ, iyonik bağ ve kovalent bağ bunlar atomlar arası bağlardır. Fakat burada bahsettiğimiz Van der Waals kuvvetleri ve hidrojen bağları moleküller arası bağlardır. Geçelim diğer etkileşimimize, iyon dipol etkileşimleri. Su polar bir yapıdır. Su içerisine sodyum klorür iyonik katısını eklersek sodyum klorür iyonlaşarak suda çözünür. Su moleküllerinin hidrojenleri şu şekilde hidrojen kısımları, şuradaki kısımlar, çünkü bunlar su molekülünün pozitif kısımları. Su molekülüne baktığımız zaman şöyle kırmızı olanlar oksijenler ve onlar daha elektron yoğunluğunun fazla olduğu ve negatif ağırlıklı olan kısımlar. Aşağı taraflarda beyaz olanlar da pozitif olan hidrojenler. İşte bu beyaz olan hidrojen kısımları sodyum klorür iyonları içerisindeki klorları kendini çekecek ve klorların etrafını saracak bu şekilde. Aynı şekilde su molekülündeki oksijenler de, yani şu kırmızı olanlar da negatif oldukları için sodyum iyonunun yani pozitif olan kısmı Etrafını saracaklar. Böylece su molekülleri sodyum ve klor iyonlarını şuradaki kristal örgüden koparak ayrıştıracaklar. Bu şekilde iyonik katının iyonları ile polar molekülün dipolleri yani kutupları arasında olan bu etkileşime de biz ne diyoruz? Şuradaki etkileşim, şuradaki ya da şuradaki ya da buradaki iyon dipol etkileşimleri diyoruz. Bir iyon bir de polar bir molekül arasındaki etkileşim türüdür iyon dipol etkileşimleri. Burada bir notumuz var. Bir maddenin suda çözünmesine hidratasyon, başka bir madde içerisinde çözünmesine de solvatasyon adı verilir. Bir maddenin başka bir madde içinde çözünmesinde bir kural vardır. Bu da benzer benzeri çözer ilkesidir. Yani polar moleküller polar çözücülerde, apolar moleküllerde apolar çözücülerde çok daha iyi çözünür deriz. Geçelim diğerine, dipol indüklenmiş dipol etkileşimleri. Polar moleküllerle apolar moleküller arasında veya polar moleküller ile soygaz atomları arasında gerçekleşen etkileşime dipol indüklenmiş dipol etkileşimleri denir. Su ve karbon tetraklor arasındaki etkileşim de buna örnektir. İyon indüklenmiş dipol etkileşimleri nedir? O da iyonik bileşikler ile apolar moleküller arasında ya da yine iyonik bileşiklerle soygaz atomları arasında gerçekleşen etkileşimde iyon indüklenmiş dipol etkileşimi adını alır. Sodyum iyonları ile karbon tetraklorür molekülü arasındaki etkileşimde iyon indüklenmiş dipol etkileşime örnektir diyoruz. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimleri, bunlar da aslında bir diğer adıyla zaten London kuvvetleri. Apolar moleküllerin elektronları molekülün bir bölgesinde anlık olarak yoğunlaşabilir. Burada apolar moleküllerden bahsediyoruz. Bu yoğunlaşmanın sebebi komşu taneciklerin yükleri, elektriksel alan uygulanması veya taneciklerin çarpışması olabilir. Elektronların yoğunlaştığı bölge geçici olarak negatif, diğer bölge ise geçici olarak pozitif yüklenir. Bunun sonucunda da molekülde geçici dipol oluşur. Bu geçici dipollere de indüklenmiş dipol denir. Apolar moleküllerinin veya soygaz atomlarının arasındaki, yani indüklenmiş dipoller arasındaki bu etkileşime de indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi ya da London kuvvetleri denir. London kuvvetleri geçici yani anlık dipollük içerir. Bunu unutmayalım. Az önce Dipol dipol etkileşimlerde ne vardı? Kalıcı dipollük vardı. Bu dipol dipol etkileşimleriydi. Fakat London kuvvetlerinde geçici dipollük yani anlık dipollük vardır. Bir notumuz var. London kuvvetleri tüm moleküllerde bulunur. Apolar moleküller ve soy gazların sıvı ve katı halleri yani daha yoğun hallerinde sadece London kuvvetleri bulunur. Bunu da not halinde yazmış olalım. Evet, kaynama noktası, elektron sayısı ve London kuvveti arasındaki ilişki nedir? Şöyle bir yorum yapacağız bununla ilgili. Elektron sayısı ve molekülün şekli London kuvvetini tabii ki etkiler. London kuvvetlerinin zaten oluşumu sebebi elektronların molekülün bir bölgesinde yoğunlaşması olduğu için elektron sayısı arttıkça molekülün kutuplanabilirliği yani polarlanabilirliği artar. Dolayısıyla elektron sayısı arttıkça London kuvvetleri artar. Bununla beraber de kaynama noktası da artar. Grafiğimize baktığımız zaman zaten 2 elektron sayısına sahip helyumun kaynama noktası eksi 269, 86 elektron sayısına sahip olan radonun da kaynama noktası eksi 62 olduğunu görüyoruz. Yani elektron sayısı arttıkça, şöyle şurada not ikimiz de bu şekilde zaten, molekül kütlesi arttıkça ya da elektron sayısı arttıkça London kuvvetleri artar. Yine aynı şekilde bu da kaynama noktasını artırır. Yine devam edelim. Organik moleküllerde dallanma arttıkça London kuvveti azalır ve kaynama noktası da düşer. Bu notu da unutmayalım. İndüklenmiş dipoller arasındaki çekim kuvveti anlık oluştuğu için London kuvvetleri moleküller arası kuvvetlerin en zayıfıdır. Polar moleküller arasında da London kuvvetleri vardır. Polar moleküller arasında da London kuvvetleri vardır. Fakat London kuvvetleri diğer Van der Waals bağlarının yanında çok küçük olduğu için genellikle ihmal edilir. Zayıf etkileşimlerin en güçlüsü hidrojen bağı, en zayıfı da London kuvvetleridir diyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.